Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Hasibe Akkan aramızdalar. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorlar. Bizler de kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Her kare görüntünün arkasındaki görünmeyen emeği selamlıyoruz. Toplumun haber alma hakkı için özveriyle çalışan, kalemleriyle gerçeği yansıtan gazetecilere teşekkür ediyoruz. Onların emeği aydınlık bir geleceğin teminatıdır. Bu vesileyle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Silivri zindanlarından bir mektup paylaşmak istiyorum sizinle. Değerli basın emekçileri, dostlarım, kıymetli yol arkadaşlarım. Bugün o kahvaltı sofrasında sizlerle yan yana olmayı, gözlerinizin içine bakarak gününüz kutlu olsun demeyi, Seyhan'ı ve memleketimizi konuşmayı ne çok isterdim. Ancak biliyorsunuz ki bedenler dört duvar arasına hapsedilse de düşünceler, idealler ve gönül bağları asla tutsak edilemez. Benim aklımda, yüreğimde de şu an Adana, Seyhan'da ve sizlerin yanındadır. Sizler halkın beraber haber alma hakkı için yağmur çamur demeden, baskılara boyun eğmeden, hakikatin peşinden koşanlarsınız. Gazetecilik sadece bir meslek değil, demokrasinin nefes borusudur. O boru tıkandığında toplum nefessiz kalır. Bugün ben burada adaletin ve hakikatin tecelli etmesini beklerken dışarıda benim, bizim haksızlığa uğrayan herkesin sesi olduğunuzu biliyorum. Kaleminizin özgür, vicdanınızın hür olduğu, hiçbir gazetecinin yazdıkları yüzünden, hiçbir siyasetçinin fikirleri yüzünden yargılanmadığı aydınlık yarınlarda Seyhan'ın sokaklarında yeniden kucaklaşacağız. O güne kadar kaleminizden mürekkep, yüreğinizden cesaret eksik olmasın. Hepinizi sevgiyle, hasretle ve dayanışma duygularımla selamlıyorum. Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin.
Sayın Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin, Silivri'de bir mektup da bana göndermişti. Onu da kısmen size okuyorum.
Değerli Başkanımız Cafer Esendemir, hukuk devletini, yargının siyasallaşmasını, adil yargılanma hakkını konuştuğumuz bu süreçte bu hak ihlallerinin mağduru olmuş binlerce insan sesi oldunuz. Demokratik bir toplumda yaşama inancımızla kamuoyunu bilgilendirme görevi üstlenen tarafsız ve bağımsız basın onurlu emekçilerine selam olsun. 10 Ocak bayramları kutlu olsun. Efendim hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. 10 Ocak Çalışanlar Günü nedeniyle bizleri bugün burada ağırlayan Sayın Başkanıma, Seyhan Belediyesi ekibine, tüm ekibine teşekkür ediyorum. Tabii medya çok zor süreçten geçiyor. Hepimizin sorunları var. Gönül ister ki yerel medyayla özellikle daha yakın ilişkiler kuralım. Onlar bizim sesimiz, kulağımız. Düne kadar yaygın gazeteler sesimizi duyurur diyorduk dünyaya, Türkiye'ye ama bugün yerel medya haber portallarıyla, internet siteleriyle artık sesimizi dünyanın her tarafına duyurabiliyor. Onun için yerel medyanın önemi her geçen gün artmaktadır ve bu konudaki desteğinizi bekliyorum.
Takvim yaprakları 10 Ocağı gösterdiğinde Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanır. Ancak biz çok iyi biliyoruz ki gazeteciliğin günü, saati, tatili, bayramı yoktur. Haber nerede? Siz oradasınız. Yağmur çamur demeden en zorlu koşullarda bazen kendi hayatınızı bile geri plana atarak halkın haber alma hakkı için çalışıyorsunuz. Bir nefes almak, sizlerle aynı sofrayı paylaşmak ve sohbet edebilmek için bir araya geldik. Sizler bu kentin gören gözü, işiten kulağı, konuşan dili ve en önemlisi vicdanısınız. Seyhan Belediyesi olarak hayata geçirdiğimiz hizmetlerin vatandaşlarımıza ulaşmasında, halkımızın talep ve beklentilerinin de bizlere iletilmesinde en güçlü köprü sizlersiniz. Yeri geldiğinde yaptığınız güzel işleri duyuruyor, yeri geldiğinde yapıcı eleştirilerinizle bizlere yol gösterici oluyorsunuz. Adana gibi dinamik yaşayan ve üreten sürekli bir kentte bu görevi layıkıyla yerine getirmek büyük bir sorumluluk ister. Bu sorumluluğu omuzlayan her birinizin emeği bizlerin de başının tacıdır. Ne yazık ki geride bıraktığımız 2025 yılı Adana basını açısından yaprak dökümü gibi geçti. Çok kıymetli değerlerimizi, abilerimizi, ablalarımızı ve kardeşlerimizi toprağa verdik. Aramızdan ayrılan Meral Karadelen, Erdoğan Varol, Kerim Hoşfikirler, Bülent Çelik'ten, Suat Hayri Akarçay, Ruhi Yangın, Mine Çetin kaybettiğimiz Tüm basın emekçilerini rahmetle ve minnetle anıyorum. Siz değerli dostlarıma sağlık, huzur ve başarı dolu, kaleminizin daima özgür olduğu bir süreç diliyorum bu yıl.
Ve sizleri hep birlikte bir aile fotoğrafı çekmeye sahneye davet. Evet, çok değerli gazeteciler ve basın mensupları bir aile fotoğrafı çektirmek üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, buradayız başkanım. Efendim müsaadenizle buradayız.
Ben alayım. Çok teşekkürler.